Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. İlk bölümde size savaş taktiklerini anlattım. İkinci bölümde oyunun bölümlerini ve şampiyonluğu anlatacağım. Bölümler olarak düşündüğümüz zaman oyunun kahramanlar, ne bileyim burada e, yapmanız gereken Explore bölümü, klan, mesela klandan e, şuradan günlük hediye alabiliyorsunuz. Artı klan savaşlarına giriyorsunuz. Klan savaşı yapıyorsunuz. Şu an savaş yok. Ondan sonra mağaza bölümü var. Mağaza bölümünde şu an mesela yirmi sekiz bin birikmişim var. Onur puanı, honor puanı. Buradan kahramanlarınızı güçlendirebilirsiniz. Ama önceliğiniz her zaman kahraman çağırma taşı olacak. Ve onların hepsini aldım. Şu an gene birikiyor. Ayrıyetten bir de kahramanın bir tanesini yüz elli seviye yaptım. Bu elemanı aynı şekilde orun olarak. Şu House E bölümleri var. Bunlardan ee, ödüller alıyorsunuz. Şu an beş yıldızlı istiyor. Bende yok. Bunları koydum işte. Buradan da aynı şekilde size çeşitli ödüller veriyor. Bir tanesi de burada. Bunda iki tane var. Çünkü bu şu anda üç seviye. Bunda dört seviye. <clears throat> Pardon. Bunda dört seviyeye bastım. Şurada Hall of Honor var. Onur koridoru gibi. Buradan size ödüller geliyor. İnsanlar buraya ilerledikçe mesela ben on dokuzun yedisindeyim. O kadar kötü bir yerde değilim düşündüğüm zaman. Bugün mesela arenada arena bölümü var. Oradan da ekstra ödül alabiliyorsunuz. Şu an bu yüzde. Diğer hesaplarım biraz daha güçlü. Bu biraz zayıf kaldı. Diğerleri mesela arenada ilk yirmide falan. Aşamalar şampiyona kısmına gelelim. Şampiyona kısmında ilerledikçe ödülleriniz de artıyor. Ve e, yıldız biriktirdikçe de ekstradan yüz elli mücevher daha alıyorsunuz. İşte dört yüz yirmi dört puanım var şu anda. dört yüz yirmi dört yıldızım var. dört yüz otuz beş olunca verecek. Mesela daha geçmişte size zor gelen bölümler geriye döndüğünüz zaman o esnada güç-, güçlendiğiniz için daha kolay gelecek.
Şunu hemen çok seri bir şekilde oynayalım. Çok rahat öldürebileceğimi düşünüyorum. Denememiştim. Çünkü bunu yaparken biraz daha düşük seviyeli kahramanlar olsun, silahlar olsun, ekipman olsun. Şu an biraz daha güçlendiğimiz için hani devamlı aynı şeye boşu boşuna enerjinizi harcamayın. Çünkü biliyorsunuz enerjiniz günlük sayılı. Enerjimi genelde ben e, altın için kullanıyorum. Altın en büyük gereksinimlerden bir tanesi. Gerek silah upgrade ederken, yani silah yükseltirken, e, gerekse şey yükseltirken, kahramanlarınızın seviyelerini yükseltirken yüz elli seviye basarken bir milyon altın istemişti mesela. Ondan dolayı enerjimin hepsini ben şeyle harcıyorum. E, altın üzerine harcıyorum. Altın biriktiriyorum. Yani düşünün, bir öncekinde bunda üç yıldız almışım. Şimdi çok rahat geçiyorum. Yani, yani size demek istediğim, geçmişe e, yönelik oynayın. Aynı bölümde devamlı şimdi geçebileceğim, şimdi geçebileceğim şeklinde denemenize gerek yok. Bırakın onu, sonra geçersiniz. Şuradan bir bakalım. üç yıl içinde yirmi beş round diyor. Güzel. Ama dediğim gibi diğer bölümde de demiştim. Şans en önemli etken. İlk iki bölümü çok güzel geçmiştik.
beş round hakkımız kaldı. Evet, bizim counter'dan vurdu. Vurmamıza gerek kalmadı. Bu şekilde üç yıldızı tamamlamış oldum. Artı bir yıldız daha aldım. Artı ödülleri de aldım. Bu şekilde bunu yapın. Aşamada bu şekilde ilerleyin. Yani tekrar diyorum, aynı aşamayı baktın geçemiyorsan bırak kalsın. Altın şeylerine git. Şuradan size göstereyim mesela. Şuradan direkt altın bölümüne geçiş özelliğimiz var. Direkt altın kazanmayı oyna. Altının biriksin. Şu anda altı yüz seksen bir K altınım var. Ama bu kahramanları yükseltirken altın bana lazım. Bu silahları yükseltirken aynı şekilde altın lazım. Evet, bir dahaki bölümde size kahramanlar ve silah seçimini anlatacağım. Herkese teşekkürler, kolay gelsin.